Zamanın ötesinden gelen, bazen tanıdık, bazense hiç duyulmamış bir hikayenin kapılarını aralamak üzeresiniz. Bugün sizi gizemli bir tren istasyonuna götüreceğim. Ruhumuzu dinlendiren, zihnimizi tazeleyen bu yolculuğa başlamadan önce anlattığımız bu masalların ve hikayelerin daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hikayemiz başlıyor. Gece yarısını çoktan geçti. Şehrin o bitmek bilmeyen uğultusu yerini rayların üzerinde ritmik bir melodiye bıraktı. Trenin camına başını yasladığında dışarıdaki dünyanın bir yağlı boya tablo gibi akıp gittiğini görüyorsun. Sokak lambaları, binaların donuk ışıkları ve hızla geçen tüneller. Hepsi geride kalıyor. İçerideki o tanımlayamadığın yorgunluk rayların sesiyle birlikte ağırlaşıyor. Kompartımandaki loş ışık camdaki yansımanı belirginleştiriyor. Yorgun ama bir o kadar da meraklı bir yüz. Nereye gittiğinin bir önemi yok. Sadece uzaklaşmanın verdiği o tuhaf huzur var. Aniden tren yavaşlıyor. Hiçbir anons yok. Hiçbir ses yok. Sadece metalin metale sürtünme sesi var. Kapı tıslayarak açıldığında dışarıdan içeriye nemli toprak ve eski çam ağaçlarının kokusu doluyor. İniyorsun.
Sen iner inmez tren sanki hiç var olmamış gibi sessizce sislerin içinde kayboluyor. Burası haritalarda olmayan bir yer. Dev çınar ağaçlarının gölgesinde ahşap ve taşın uyumuyla inşa edilmiş, titrek gaz lambalarıyla aydınlanan bir peron. Etraf o kadar sessiz ki kendi nefesini bir fırtına gibi duyabiliyorsun. İstasyonun ağır ahşap kapısını itiyorsun. İçeride şöminenin çıtırtısına eşlik eden devasa bir duvar saati var. Ama bir tuhaflık var. Saatin yelkovanı geriye doğru akıyor. Masanın başında lacivert üniformalı, yüzündeki her kırışıklıkta binlerce hikaye saklayan yaşlı bir adam oturuyor. İstasyon şefi. Başını kaldırmadan "Geleceğini biliyordum" diyor. Sesi eski bir plak gibi cızırtılı ama güven verici. "Zaman burada dışarıdaki gibi işlemez evlat. Burada sadece ruhun ritmi duyulur." Şef seni arka odaya davet ediyor. Burası bir depo değil, adeta bir anılar müzesi. Tavana kadar yükselen deri bavullar, tozlu raflarda duran eski mektuplar, kurumuş papatyalar ve hiç çalınmamış gramofon plakları. Şef, "Burası insanların ağır geldiği için bıraktığı eşyalarla dolu" diyor. Kimi öfkesini bırakmış bir sandığa, kimi de hiç kavuşamadığı sevgilisinin mektubunu. Parmaklarını bir bavulun üzerinde gezdirirken sanki o eşyanın sahibinin duyguları tenine bulaşıyor.
Odanın ortasındaki küçük masaya oturuyorsunuz. Şef eski bir porselen demlikten dumanı tüten bir çay koyuyor. Çayın kokusu sana en güvenli hissettiğin anları, belki çocukluğundaki o bayram sabahlarını ya da yağmurlu bir günde battaniyenin altındaki o sıcaklığı hatırlatıyor. İlk yudumu aldığında kalbindeki o düğümün yavaş yavaş çözüldüğünü hissediyorsun. Sanki dünya durmuş, sadece sen ve bu sıcak fincan kalmışsınız gibi. Pencereye doğru yürüyorsun. Dışarıda lapa lapa kar yağmaya başlamış. Ama kar taneleri yere düşerken sanki havada asılı kalıyor. Cama baktığında kendi yansımanın arkasında yaşamadığın hayatları görüyorsun. Ya o trene hiç binmeseydim diye düşünüyorsun. Camda başka bir sen, başka bir şehirde, başka bir mutluluğun içinde gülümsüyor. Şef fısıldıyor. Pişmanlıklar sadece gölgedir. Işığın olduğu her yerde onlar da olacaktır. Onlarla barış. İstasyonun tavanı yavaş yavaş siliniyor. Başını kaldırdığında çatı yerine sonsuz bir gökyüzü görüyorsun. Samanyolu o kadar parlak ki yıldızlar elini uzatsan avucuna düşecekmiş gibi duruyor.
Her bir yıldızın bir hikaye anlattığını fark ediyorsun. Evrenin bu görkemli sessizliği karşısında dertlerin ne kadar küçük ve geçici olduğunu anlıyorsun. Gökyüzü o an senin için açılmış dev bir kitap gibi huzur kelimesinin tam karşılığını orada okuyorsun. İstasyonun kapısı tekrar açılıyor. İçeri sadece bir gölge, bir silüet giriyor. Yüzünü seçemiyorsun ama enerjisi çok tanıdık. Belki yıllar önce kaybettiğin bir dost, belki de çocukluğun. Yanına gelip oturuyor. Hiç konuşmuyorsunuz ama binlerce kelimeden daha fazlasını anlatıyorsunuz birbirinize. O an aslında kimsenin gerçekten gitmediğini, sadece başka bir odada beklediklerini hissediyorsun. Kalbin hiç olmadığı kadar hafif. Mavi saatler başlıyor. Gökyüzü lacivertten derin bir mora dönüyor. Şöminedeki son odun çıtırtıyla yanıp kül olurken istasyon şefi ayağa kalkıyor. "Hazır mısın?" diye soruyor. Dışarıdaki o dondurucu soğuk gitmiş, yerini taze bir bahar serinliğine bırakmış. Toprağın uyanışını duyabiliyorsun. Bu veda değil, aslında bir uyanışın başlangıcı. Tüm o gece boyunca biriktirdiğin huzuru bavuluna değil, ruhuna dolduruyorsun.
Uzaklardan modern bir trenin ışıkları görünüyor. Raylar titriyor. Şef sana gülümsüyor ve eline eski, gümüş bir para tutuşturuyor. "Bu senin dönüş biletin" diyor. Trene biniyorsun ve koltuğuna oturduğunda cebindeki paraya dokunuyorsun. Soğuk metalin gerçekliği tüm bu yaşadıklarının bir rüya olmadığını fısıldıyor sana. Tren hareket ederken arkana bakıyorsun. İstasyon sislerin arasında çoktan kaybolmuş. Ama içindeki o derin huzur artık hep seninle.